Ahmet Çamyar Bey bir programa katılmış.
Yani
<clears throat> E, işte geçmişi kötülüyor. Ya arkadaş dün beraber aynı e, tastan kaşık sallıyorsunuz. Beraberken çok güzel ama farklı bir şey olduğu zaman efendim bu kötü, ben haklıyım, bu iyiydi, bu kötü.
kötü.
Ya aynısı geçmiş dönemde onun için söyledi.
Ben şöyle, şöyle yapalım, bir teklifim var. Ben herkese de özür diliyorum. Yani yani yok yok.
Yok, kötü, çok da kötü bir şey kullanmadık. Yani, yani,
Ben herkese de özür özür diliyorum. Yani gerçekten bu, bakın bu benim fikrimdir.
bak kötü bir
Ama ben böyle böyle bir insanın hele hele beraber beraber yani o masayı beraber kurdukları insanlarla bir tiyatro yapmasına bence zibidilik yani. Zibidilik diyorum. <clears throat> Çıkıp da çıkıp da anlatması.
ya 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 zibidi, <clears throat> zibidi lafı Cihan Bey çok bak eksikleri yanlışları çok.
Ya kısaca şunu teklif ediyorum ben size. Şimdi bakın yine şimdi sayı sayın Sayın Çıraklar. Benim burada size teklifim şu. Ben sizi hiçbir zaman kırmam. Hiçbir zaman da konuşacağınızın önüne geçmem.
Evet.
Ama ben diyorum ki vaktinde kendilerinin yemedikleri, hani yedikleri hurmalar şimdi onları aklamaya çalışıyorlar beraber.
Tırmalıyor işte.
Aynı, aynı masada. Ben diyorum ki bu oyuna, bu şeye, bu zibidilere ön vermeyelim, bu konuyu konuşmayalım diyorum.
Şimdi <clears throat> yani tabii gündeme ya şöyle <clears throat> tabii bu sizin kendi görüşünüz, ben saygı duyarım ama ben e, kıyaslama yaparken bu ismi kullanmak zorundayız.
Kabul ediyoruz mu bugün? Evet.
Geçmişte beraberdiniz. <clears throat> Biri ilçe başkanı, biri belediye başkanı, biri ilçe başkanı, biri belediye başkanı. Ya <clears throat> öyle duruma geliyor ki benim ayağımı kaydırdılar diyor. Ve tehdit ettiler, ayağımı kaydılar, şikayet ettiler falan filan. Ya öyle duruma geldik ki ya AK Parti, bak sayın vatandaşlarımız, AK Parti öyle bir duruma gelmiş ki <clears throat> yani gelen gidenin hakkında neler söylüyor?
Evet.
Veya mevki, mevcut yerdeki yer için diğer düşünenler, aklına geçenler ne projeler yapıyor?
Evet.
Ne onların ayağa kaydırma şey hareketler içerisinde oluyor. Ben çok şey şahit oluyorum. Bazen gülüp geçiyorum. Bu kadar siyaset ucuz olmamalı. İnsan ilişkinin bu kadar zayıf olmaması lazım. Bak örnek verdim. Ahmet Çamyar'la beraber belediye başkanlık makamında oturan, daha sonra cuma namazına giden Ahmet Bey, Çamyar Bey'in makamında, evet, Ahmet Bey'e metiyeler düzen insanlardan biliyorum ben.
Bu görevden aldığı günü bahsediyoruz. Evet.
Cuma namazında haber geliyor, görevden alındı. Akabinde aynı kişilerin iyi ki de alındı da şöyleydi böyle dediğini duyuyorum.
Evet.
Çok vahim bir oran. Vahim bir ortam. İşte AK Parti kendi etrafında oluşturduğu, danıştığı, güvendiği insanlar böyle insanlar. Maalesef özel söylüyorum.
Vallahi halk olarak da
Yani sonuçta da birbirini arkadan hançerleyen bir yapı var.
şimdi şimdi daha ağır konuşacağım da ağır konuşmak istemiyorum. Şimdi o zaman vatandaş <clears throat> olarak partilerimiz, ilk önce partilerimiz kendine bir çeki düzen alacak.
Konuş kardeşim.
Ee, bu toplumun topluma yakışmayacak insanları otur, oturtmayacak bir.
Çok doğru.
İkincisi, eğer böyle bir hatayı partiniz veya lideriniz yapıyorsa da halka iş düşecek, zibidileri başa getirmeyecek. Bu kadar da basit yani.
Evet.